Hayat, çoğumuz için sadece yaşamakla bitmeyen, içinde anlam aradığımız derin bir yolculuk. İnsan dediğimiz varlık, doğduğundan beri çevresindeki dünyaya bakıp, neden buradayım? Hayatın anlamı ne? Ölümden sonra ne olacak gibi sorular sormaya başladı. Anlam arayışı, sadece bireysel bir merak değil, aynı zamanda ruhumuzun beslenme biçimidir. Çünkü anlam bulduğumuzda hayatın zorluklarıyla baş etmek kolaylaşır. Umut ederiz, bir amaca sahip oluruz. Dinler,
Felsefeler, sanat ve daha nice yol bu arayışın farklı ifadeleridir.
Belki de insan olmanın en büyük özelliği budur. Karmaşık ve bilinmezlerle dolu evrende kendimize bir yer, bir yön çizme çabası. Bu yolculukta önemli olan durup düşünmek, sorgulamak ve kendi iç dünyamızda cevaplar aramaktır. Çünkü anlam dışarıda değil, içimizdedir.